Aa! Geberin lan. Alın lan bunu. Hayır hayır. Hayır. Neyse. Aa, yazayım. Al lan bunu pis tuvalet. Geber geber. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu silah ne lan? İntikam! Geber, geber, geber. Bıçaktı da sağ ol kardeşim. Hı. Geberin. Ha, ne diyorsunuz lan? Hayır. İntikam diyoruz. Gebersin ya. Şu bir Allah. Allah Allah. Hadi git. Allahu Ekber. Allah. Allah. Lan iyi misin Spiderman? Evet. Ah. Sanırım oydu. Allahu Ekber. Spiderman sanırım oydu. Bence de. <laughs> Evet. Gel kardeşim. Teşekkürler. Teşekkürler. Ha? Tuzlu işiniz bitti. Ana. Ne oluyor lan? Allah bunu. Lan ne oluyor? Bittim değil mi ben? Ah Allahu. Bittim kardeşim. Ne dedik? Bittin dedik değil mi? Heh, kendini çok havalı sanıyor. Çok iyiydin. Evet. Bravo. Gel kardeşim. Abi ne oluyor lan? Bu bilim adamı çıkabilir, tuvalet olabilir. Gelin benimle kızlar. Çabuk git. Titan'ın yerine. Ne? Titan'ın yerine mi dedin ama neyse. Allah Allah. Gel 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 çabuk. Hayır. Görüşürüz. Görüşürüz dedi en azından. Ah. Pisler. Gitsin. Lan ne oluyor? Git pislik. Lan ne pisliği. Oo, burası ben bilmiyorum. Tamam. Bu aramızda kalsın. Tamam. Titan TV mi mi? Sen onu boş versene, bana bak. Evet dostum, ben. <laughs> Ah, the fuck? Burada ne yapıyor? Al bunu. What the Allah. Hadi bakalım gelin buraya. Diyecektim de pis tuvaletler. Nerede? Kaçın! Lan bunun için mi kaçıyoruz? Allah Allah. Gelin gelin, öldürdüm. Aa, biraz buna da kaçabilirsiniz yani. Ama biz kaçamayız. Aa. Biz gelişmişiz ya. Değil mi kanka? Evet. Ben oldum kanka, ben iyi bir profesyonelım. Bir tane oyun oynuyorum böyle. Ha sonra Allah. He. Kaçıyorum ya. Titan Speakerman nerede? Allah. Geber. Pis tuvalet. Titan Speakerman nerede? Allah. İntikam acı bir yürektir demiştir. Lan sen kimsin lan? Lan. Al lan bunu. Al. Kendi silahını kendi tadına bak. Jackson. Allah. Lan silahlarım. Al lan bunu. Aha Titan. Ah, Titan Speakerman intikam. Tekrardan tokat manyağı yapabilir miyim? Yaptım biraz zaten. Ne yapıyorsun lan? Neyse. Aha Titan Speakerman. Buna odaklanmam lazım. Ben de odaklanmam lazım. Ne dedin? Senin işini bitireceğim de. Hayır kardeşim, tam tersi senin biz işini bitireceğiz. Geber! Allah! Geber lan. Allah bunu. Allah! Lan Allah bunu silahını aa. Tek bir silahın kalmış zaten. Allah aa. Lan. Ha, çekirdek gücü. Aman. Zaten tadı. Allah. Lan Titan Speakerman. Aa. Allah. Lan ne oluyor? Anam. Aa. Ne oluyor lan? Hareket edemiyorum. Allah ekber. Aa. Bombalı kameraman o benim en sevdiğim kameramendi. İntikam almak için gelirim kardeş. Ne? Aa. Hayır, hayır. Lensim, lensim. Olamaz. Aa, lan takmam lazım. He? Hayır, hayır, sakın düşündüğüm şey olmasın. Hayır, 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 hayır. Al geber. Lan ne geber?
Lan ne oluyor, yardım edin. Al, yardım ettim bile. Aa, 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 aa. Ha? Onu kırmam lazım. Allah. Geber lan. Aa, kendimi kontrol edemiyorum. Aha, çok komik. Pis tuvalet. Ben onları hafife mi aldım sandım. Bu ne lan? Aa. Sen bizim kardeşlere mi karıştın? Çabuk buradan gitmem lazım. Bu ses çünkü. Ya. Lan nereye gittim? Bu kadar da güçlü bir şey mi? Evet. Ve selamun aleyküm kardeşim. Lan bu kadar mı ya? Allah lan. Özür dilerim. Bu iş uzun dilemeye bakmaz. Allahu Ekber. Yanıyor. Gerçek. Benim içimde. Aa. Lan sanki oradan bir şey gitti. Hayır ya, bir şey gitmemiş. Sen yanlış olmuşsundur. Al bunu. O yine. Bir şey sıkmak yok. Ama benim neydi? Ha? Bu ne lan? Biz sizden daha da güçlüyüz. Ne diyorsun lan? Hadi gidelim gel. Şeyine bak lan. Baktım. Allah mı? Geber. Olmadı. Lan saniye bir numara değdim. Ah kafa. Kafam. Neyse acım yok kadar da. Çabuk yerinden o kadar fazla dayanamam. Ah geldim. Ah. Allahu Ekber. Hayattayım. He? Gözlerimizin yanında birisi gitti, eminim bir daha gitmez. Evet eminim, alın efendim. O güzel. Ha? Hadi bakalım. Gel lan buraya. Hey. Hey dur dur dur. Bakabiliriz. Gördünüz mü?
Gördünüz mü? Çabuk buraya gidelim. Hadi bakalım gidelim. Acaba bugün başımıza ne gelecek? Hayır hayır, ben de gideceğim. Ah. Ya. Geber lan. Sen geber lan. Asıl pis herif. Oh, mis gibi enerji geliyor. Ne? Enerjinin tadına bak. %100 enerji buna. Aa, kaç. Allah'ım bunu olacaksın. Sen olacaksın desek. Lan bu ne? Ne oluyor? Geber lan, nasıl kontrol edebiliyorsun? Aa, gözlük var, nasıl yapabiliyor? Aa. Hoppala gelelim. Ben de geleyim lan. Allah'ım bunu. İşte yaşasın. Aa, bu ne lan? Bunu yapacağınızı biliyorum. Biz de seni bırakalım. Bunu lan tutma. Hadi ya, bunun işini bitir ya. Çok da sıkılmayalım. Bence de. Geber. A geber. Seni öldüreceğim. Bu ne? Arkamdaki... İşte aferin, nice. <laughs> Teşekkürler. Ne oluyor? Çünkü bir double detective. Ah, seninle uğraşamam. Ha? Hadi şuraya ışınla beni. İkimiz. Hayır. Bak buradan bakabiliriz. Ben neyim? Televizyonum. Hadi bakalım. A. Geber. Niye? Hangisine bakıyoruz? Pompalı kameramana bakıyoruz. Al. Son pompa zaten bu. Aha. İşin son kısmına geldik. Hoppala. Vay be, nasıl yaptın bunu? Neyse. Hadi hazır olun. <gasps> Lan telefon izliyordum ha. Lan pompa. Geber. Pis tuvalete. Aa, gelin lan buraya. Hey sen, onu nasıl açtın? Lan görmedin mi? Aa, hazır olalım. Hayır.
Bakayım. Oo, tövbesi gibi dom dom dom, yes. Titanlara çok iyi bomba yapacağız. Evet, kendi yüreğinizi o yüzden kaybedeceksiniz kardeşlerim. Hadi gel. Hayır, daha ilk önce beklemem lazım. Tamam, neyse. Lan orada yeşil bir şey var. Allah Allah, yeşil bir şey ne yapıyorlar? Ah. Lan birisi girdi. Lan siz kimsiniz? Al lan bunu fakka. Gel. Lan. Kaç. Aha, vuruldum lan yine. Kardeşim gibi vuruldum. Geberin. Lan kaç. Allah. Lan bir. Aa. Bir de. Ah. Hey, dur. Olmadan önce sana bunları vermek istiyorum. Görüşürüz. Ya birisi gitmiyor. Birisi gitmiyor. Birisi gitmez dedim ya ama ben gitti. Boş ver. Ha. Size elimden geleni bu pompayla da yapacağım. Görüyorum. Arkadaşlar bu yeni şeyler geldi ya. Yani bakın şu yeni şeyler geldi ya. Onu ben çok sevdim ya. Hiç görmemiştim bunları ben. Bakın en iyisi buydu. En iyisi buydu. Ben geliyor zaten. <laughs> Durun. Durun bir ya. Bir video çekemedik ama. He şu. Pap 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 pap. Neyse arkadaşlar, görüşürüz diyor. Like atıp abone olun diyor burada TV'me.